Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Minecraft hayatta kalma modu oynuyoruz. Ee, birinci bölümdeyiz. Daha yeni kurdum zaten, bellidir. Şu an sadece bunlar var elimde çünkü görüyorsunuz, yeni kurdum hepsini. Şöyle bir ağaç kesmeye gideceğim. De burası ağaçsız yer herhalde. Bir dakika, fena bir lag var yani serverda. Bayağı hop. Bir dakika. Bir de koşunca var ya, çok sıkıntı oluyor ya. Evet, odunlu bir yere geldik. İlk şu tahta baltamızı harcayacağım. Ee, bütün baltaların gitmesini istemiyorum. Ee, Hexxit modu da indireceğim. Onu da söylemiş olayım. Yani Hexxit modunda oynayacağım. Bir altmış dört tane tahta yapsak yeter ama bize koyun da lazım arkadaşlar. Yoksa sabahlayacağız demektir. Ama büyük ihtimalle sabahlayacağız. Çünkü buralarda koyun yok. Yani koyun aramamız lazım da aramak da çok sıkıntı. Yani sıkıntı olmasa. Hadi oğlum. Topla topla. Şöyle. Evet. yirmi iki tane oldu. Hop, adam sandım onu, yemin ediyorum ya. Şu şekil. Bir dakika. Evet. Tamam. Bazen gidip geliyor böyle. Evet. Ya biraz lag var ama lag içinde oynuyoruz yani. Video çektiğim için biraz laglı oluyor. Ona da dayanırsınız diye düşünüyorum herhalde. Ağaç kalmadı ya. Evet, bu hayatta kalmada çok çabuk acıkıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten çok çabuk acıkıyorlar. Skinler. Yani koşarsak hele hele hiç düşünemiyorum.
Hop, bir dakika. Evet, tamam. Bir şey oldu ya, bir dakika. Heh. Bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Şöyle bir aşağı inelim. Hop, elma düşmüş lan. Gel buraya. Evet, çok iyi. kırk iki oldu. altmış dört tane yeter dedim. Yani dört dakikada kırk iki olduysa ben ne diyeyim ya. Bir dakika, evet. O lag olmuyor ya. Mouse dışarı çıkıyor da ondan dönmüyor. Onun bir çözümü varsa yazarsanız sevinirim yani. Şuradan ve kıracağım. elli oldu. Bir altmış dörde yeter herhalde. Bir bakayım canına. Ya canı yazmıyor onda değil mi? Dur bakayım. Hop, taklaya geldi ya. Bir dakika. elli dokuz. dört stick oluyor zaten. dört stick dediğim dört stack. Pardon, yanlış. Stack oluyor. Şu üç altmış dört, evet. Çok iyi abi. Şimdi bunları tahtaya çevireceğim. Ve dört stack. beş stack mi oldu? Valla ha, yok, dört stack olmuş, tamam. Ya bunlar bir işe yaramaz aslında da çevirelim hadi, belki bir lazım olur. Şimdi şuraya bir çalışma masası kuracağım ve şey yapacağım. Kılıç yapayım da birazcık yemek toplayayım. Şu şekilde bir de kazma yapayım. Bir de kazmayı da akasyadan mı yapsam? Ha, pardon, yanlış yaptım. Tamam. Şimdi bir şunu keseceğim arkadaşlar. İki et, iki deri çıkıyor herhalde. Şuradan bir karşıya geçip inek arayacağım. Hop.
Madeni kes. <laughs> Ee, bir de duyduğuma göre iron çok kolay bulunuyormuş buralarda. Ee, arkadaşlar bir de oyundan çıkarken size bir iki tane mi üç tane mi ne gemi yapmıştım, onları göstereceğim. Ee, kendi oluyor falan demeyin yani. Bizzat kendim yaptım. Ee, onları da göstereceğim. Yani ama bayağı güzel oldular. Şöyle bir yukarı doğru yardıracağım. Şu an koyun arıyorum ben de. Büyük ihtimalle buralarda koyun yok. Neyse bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Domuz var. Domuzun eti de iyi ya. Bir dakika taklayı. Yani normalde zaten hep domuz eti yiyorum ben ya. Güzel oluyor domuz eti. Üç tane çıkıyor domuzdan ya, iyiymiş. Valla ben domuz besleyeyim. İnek besliyordum. İki tane çıkıyor. Domuz daha iyiymiş herhalde. Bir hangisi daha iyi videonun altına yazarsınız sevinirim arkadaşlar. Ee, bu arada sesim biraz kısık gelebilir. Kısık gelirse tekrar bir video atarım. Ben zaten videomu kontrol ediyorum. Yani sesim iyi mi işte. Sonuna kadar izliyorum. Diyelim yirmi dakika mı çektim? O yirmi dakikayı sonuna kadar izliyorum ben. Öyle bir huyum var benim. Bir dakika, temizle. Temizle, temizle, temizle. Şuraya evimi yapacağım. Karar verdim. Güzel. Küçük bir ev. Hop. Laga bak ya. Küçücük bir ev yapacağım zaten. Çok uğraşmayacağım yani. altmış iki tanesi bile belki yeter. Şöyle bir şey yapacağım. Yani bu kadar küçük mü diyen arkadaşlar olabilir. Bu kadar küçük arkadaşlar. Çünkü bu daha ilk günüm olduğu için yani evimi küçük yapmak istiyorum. Şöyle olsun. Ee, dört tane olacak böyle. bir, iki, üç. Bir dakika. Heh. Şöyle bir şey olacak. Ee, orada meşaleler kaldı, iyi mi? Ya sabır ya, neyse. Şöyle. Oh, acıkmışız lan. Bir dakika. Elma ye. Biraz doyursun bizi. İki tane doyurdu ya. Bir dakika, taklacı şey bulmam lazım. Taş. Taş bul, taş.
Bu kazmayla açılıyor herhalde. Ha, aynen. Şimdi bir, iki, üç, dört tane mi? Yok, bayağı lazım onun için. Şöyle bir alacağım. Alırım façanı diye bir laf var ya. Kaç tane oldu? dokuz. Biraz daha alayım şöyle. Bu otuz tane alayım. Ya bu kadar yeter herhalde. otuz tane olmuş tam da zaten. Şuradan bir çıkacağım. Şunları kullanayım. Zaten onlar bir işe yaramayacak bende. Evet. Şuradan şöyle evimizi yapmaya devam edelim bakalım. Zaten güneş batmaya başladı. Büyük ihtimalle akşam olacak ve biz koyun bulamadık hala. Bakalım. Taklaya mı geleceğiz? Büyük ihtimalle evi örümcekler de basacak. Şimdi savaşırdım da deri falan da yok ki bir şey yapmaya. İki tane deri var arkadaşlar. İki deri de kime yetecek? Neyse bir ocak yapayım ben de. İlk bir çalışma masası yapayım. Şöyle. Şunu koyayım. Buradan şöyle bir ocak yapayım. Buraya şunları koyayım. Şunu koyayım. Bir dakika, yere attım ya. Ulan bir kere de söylemeyeceğim, boş ver. Ha bak, içine şey koyunca biraz şey oluyormuş ya. Hop. Bu ne lan? Hop. Ya ne kadar uber noob'um ya. Söyledim sonunda.
Meşalesiz de ışık alıyor çünkü bu var. Ee, dilerseniz arkadaşlar sizin sıkılmamanız açısından ben şey yapayım. Videoyu durdurayım. Sabah olunca tekrar açayım da siz sıkılmayın diye yani. Sonra bir de sıkılırsınız. Hiç videolarımı izlemezsiniz. Tamam, videoyu durdurayım ben, sabaha bekleyeyim. Sabah olunca tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, gündüz olmasını bekledik ve gündüz olmaya başladı. Görüyorsunuz burada ay batıyor, burada da güneş çıkıyor. Ee, şimdi kapı yapmak istiyorum ben. Hemen bir kapı yapalım. Şöyle bir kapı yapayım ben. Bir dakika. Hı, evet. Bir dakika, düğme de mi yapsam ya? Basınç plakası nasıl oluyordu ya? Onu unuttum ben. Bir deneyeceğim. Hatırlıyorsam şöyle. Evet. Şöyle iki tane. Bir buraya koyacağım. Bir de buraya. Evet. Şimdi ee, bu bölümde ne yapalım? Bu bölümde demişim. Birinci bölümde ne yapsam ne yapsam. Bir ilk olarak koyun aramam lazım yani. Koyunsuz olmaz. Hop, bu ne lan? Hop. Kardeşim. Atlara bak lan. Amma iyiymiş ya. Aa, koyun buldum. Vallahi koyun buldum. Çık taklacı. İndireceğim seni. İndireceğim. Kaçma. Kaçma. Hop, bir yün. Üç tane olması lazım. Hadi iki yün daha be. Oh, koyun cenneti yemin ediyorum ha. Biz burada dünden beri koyun arıyoruz. Burada meğerse koyun cenneti varmış kardeş ya. Oh, koyunları bulmuşken indirelim ben. İleride iki kişi oynadığımızda vallahi yatak bulamayız. Veyahut da üç kişi oynayabiliriz. Fark etmez yani. Siz kaç kişi isterseniz o kadar oynarız arkadaşlar. Ee, bu videomda böyle denk geldi. Bu serimizde iki günde bir veyahut da bir günde bir gelecektir. Açıklamada yazarım ben size kaç günde bir geleceğini. Neyse, hemen ilk iş olarak bir eve basalım.
Bir dakika, bir koyun da buradan mı var? Vay, vay koyun. Selamünaleyküm, benden sana zarar gelmez. <laughs> Ah, hop. Gel buraya. Kaçamayacaksın, uğraşma. Aferin. Sen de gel bak, kaçamayacaksın, kaçma. Öldün öldün, kaçma. Bir tane vurdum mu iş bitti. Yani gerçekte domuzlardan biz kaçarız. Oyunda domuzlar bizden kaçıyor. Çok mantıksız bir şey aslında. Neyse bakacağız. Bir dakika, kaç et topladım? on sekiz. Oo! Vallahi bir yıllık etimizi topladık. Şaka yaptım. Zaten günde on tane et yiyoruz anasını satayım. Bir yılda bayağı bir et yeriz herhalde. Neyse yatağımızı yapalım. Şöyle şunu da alayım bir. Bir dakika, ben onu niye aldım ki? Şunu bir dakika. Şunun yarısını koy. Şunun yarısını. on sekiz. Hadi on dokuz koyayım ben. Şöyle evet. Yatağımızı yapalım. İki yatak yapacağım. Çünkü yani lazım olduğunda bulunsun diye yatakları birini buraya birini buraya. Evet güzel. Şöyle bir yemek deyim ben. Ve on yedi dakika olmuş neredeyse. Bir yirmi dakikada videomuzu durdururuz arkadaşlar. Bir dakika, bu ne? Bu ne abi? Ee, biz nasıl çıkacağız bunu? Yoksa bu bir tuzak mı? <laughs> Ah, neyse şuradan bir gideyim. Şöyle bir gideyim bakayım. Şuradan. Ee, arkadaşlar öbür videomda belki yanıma kuzenimi ya da arkadaşımı alabilirim yani, e, oynamak için. İki kişi daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden bir chest yapayım ben. Bir chest hazırlayayım kendime şimdi. Yani ne olur ne olmaz. Şöyle bir chest böyle yapılıyor sanırsam, aynen. İki tane yapalım şu şekil. Ee, gelen arkadaşlar için de şöyle bir şey hazırlamak istiyorum. İkisine de birer kılıç ilk olarak şu şekil taş kılıç. Ee, ikincisi şöyle iki adet Ha, bir dakika şimdi. Kırık taş basamağı ne yapayım ben ya, dur. Birazcık stick yapalım şöyle. Ya bu stick olmazsa niye olmuyor ben onu anlamadım. Çok saçma geliyor yani bana. Şöyle. Ha, bir balta var zaten. Bir tane balta yapsak yetiyor. Hatta o az canı kalanı ben alırım gerekirse. Sıkıntı çıkarsa. Hatta ben alayım. Şunu koy. Şunu koy, şunu koy. Bir dakika, yanlış koydum. Onu koy. Onun aşağısına tekrar şöyle koyacağım. Yalnız iron'a da ihtiyacım var. Tamam. Evet arkadaşlar, annem gelmişti. Ee, bu yüzden birazcık sıkıştım. Yani videoyu durdurmak zorunda kaldım. Sıkıştım dedim. Ee, bir tane chest mi yapsam ya buraya? Bir tane daha. Çünkü onlar arkadaşımın chest olsun onlar. Bir chest daha yapayım. Şöyle. Evet, sadece bir chest ama yani. Şimdi bunları koymak için o da. Şunu, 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 şunu. Ee, bunun, bunu, bu kalsın, tamam. Şimdi akşam mı oldu ya? Ne çabuk oldu ya. Neyse. Evet arkadaşlar, yirmi dakika olmuş bile, hatta birazcık geçmiş. Dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Hoşçakalın.